Dudut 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 dudut. Anne. Ay. Oha, bosslar gelmiş. Bomba atın, bir sürü zombi. Son İran. Vana. Ananı sikeyim. Ha, burası galiba boş, buraya inebiliriz. Oh. <laughs> Ne güzel şakaydı. Bence işte komik değildi ya, yaralandım. Hı, bak bir daha böyle bir şey yapma. Bak zombiler gelecek şimdi. İyi ki de buraya yakmışım. Hadi buraya ev kuralım. Tamam kuralım. Hadi kuralım ya. Ben şunu bir yere bırakıp geliyorum. Tamam. Gel. Geldim geldim. Ha, geldim tamam. Hadi evi inşa edelim. Hadi edelim. Şu yangını söndürerek. Şunları da temizleyelim. Tamamdır. Ee, şimdi de hadi eve başlayalım. Bir saat sonra. Ay, sonunda bitti. Çok yorulduk. Evet, çok yorulduk. Hadi gidelim eve o zaman ya. Zombiler gelmeden. Tamam hadi, hadi gidelim. Tık. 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 Ah, yemek yiyelim birazcık. Tamam hadi. Yiyin. Yiyelim hadi. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Senin yüzünden çocuk hastalandı, gelmedi. Aman hiçbir şey olmaz ya. Allah Allah ya. Gel su içmeye gidiyoruz. Ona da su getireceğiz. Tamam gel yam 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 yam. Anne. Hadi. Allah bela. Hadi çıkalım da. Tamam suyumuzu içtik. Dudun dudut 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 dudut. İyi son. Yapımcı Duha E.